E2 statüsü aldım ama şimdi iş değiştirmek, başka bir işe devam etmek istiyorum. Buna izin var mı? Şimdi E2 statüsü sizin başvuru yaptığınız işe özel bir statü. Eğer iş türünüzde çok ufak değişiklikler varsa bu problem olmayabilir. Mesela örnek vereyim. Araba malzemesi satıyorsunuzdur. Atıyorum şimdi de araba lastiği satmaya başlamışsınızdır. İlişkili. Belki bu ufak bir değişiklik olarak değerlendirilebilir ve göçmenliğe bir şey söylemek zorunda kalmayabilirsiniz. Ama atıyorum araba malzemesi satıyorsunuzdur. Şimdi de araba alıp satmaya başlamak istiyorsunuzdur. İşte bu işin özünü komple değiştiren bir şey. Bu yüzden de bu durumu göçmenliğe bildirmeniz ve gerekirse amendment dediğimiz değişiklik başvurusu yapmanız gerekebilir. Eğer böyle bir durumdaysanız mutlaka ve mutlaka ya bizimle ya da başka bir avukatla randevu almalısınız durumunuzu görüşmek için. Çünkü bilmeden yapabileceğiniz bir şey sizi E2 statünüzden edebilir. Bu önemli.